Canlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Bugün yine böyle menekşelerle beraberim ama öncelikle sizlerden rica edeceğim. Videomu izlemeye başlamadan abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Abonelerimiz zaten son derece destek oluyorlar. Videolarımı izleyip de abone olmayan kardeşlerim, eğer abone olursanız bana çok güzel destek olmuş olursunuz. Ne kadar abonemiz çoğalırsa, beğenilerimiz, yorumlarımız olursa kanalımız o kadar çok ilerleyecektir. Canlarım, bugün ne işlemler yapacağız? Böyle menekşelerim var, bakar mısınız? Yapraklar koparacağım için açmamış olan menekşemi getirdim sizlere göstermek için. Bunu yetiştirdik. Daha hani yaprağına çalışıyor şu anda. Bunun çiçeğini hiç görmedik. Rengi mor zannedersem. E, Yine de bundan yapraklar koparacağız canım takipçilerim. O yüzden şimdi böyle açmamış olan menekşemi aldım. Genelde çoğunlukla serada üretiyorum. E, teyzeciğim biz serada menekşe üretemiyoruz, işte kökleniyor, çürüyor diyenler için de böyle soda şişesinde de çok çok güzel kökleniyorlar bir tanelerim. Şimdi sizlere göstermek için şimdi bunlar koyu renk, böyle açık renk olan soda şişesini şöyle alayım. Bakar mısınız köklerine? Tabii daha çok köklenebilir. Hatta burada yavru bile verebilir ama ben şu anda yaklaşık yüz taneye yakın bardak hazırladım, saksı hazırladım. Bunlardan ekeceğiz köklenmiş olanları. Oldukça güzeller canım takipçilerim. Çok daha fazla beklemeyeceğim. Bakın. Soda şişesinde çok çok güzel kökleniyorlar. Çok eski bir yöntemdir. Zaten yıllardır bu şekilde köklendirip ekiyorduk. Soda şişesine değil ama bir bardağa, bir fincana koyup bu şekilde köklendirirdik. E, o şekilde yetiştirirdik. Ama şimdi alternatifler çok. Yani çeşit çeşit üretim şekillerimiz var. Çok kardeşlerim o yöntemlerde başarılı olamıyoruz diyenler için de soda şişesinde bu şekilde köklendiriyoruz bir tanelerim. Bu kadar köklendikten sonra saksılarını alabilirsiniz. Özellikle şöyle beyaz olan şeyleri çektim ki içindeki kökler daha rahat görünebilsin diye. Bakın. Tabii köklenme aşamasında şu kısımlarda kararmalar oluşabilir ama hiç sorun değil. Hepsi yavaş yavaş kökleniyorlar canlarım. Mesela şuradan da bu koyu şişelerden de alalım. Hatta koyu renk olan şişelerdekiler çok daha güzel kökleniyorlar. Bakar mısınız? Şimdi bunlardan ekimler yapacağız canım takipçilerim. Buraya kadar ne yaptık bir tanelerim, onu anlatayım. Yani bu aşamaya gelene kadar yaptığımız işlemi göstereyim. Burada açmamış menekşemiz var. Canlarım, bundan böyle yapraklar koparacağız. Sağa sola çevirerek. Menekşeler biliyorsunuz ki çabuk kopuyor.
Ben böyle dört beş tane yaprağımı koparayım. Bunu, bu işlemi şimdi size göstermek için yapıyorum. Bugün soda şişelerinde köklendirilmiş menekşeler ekeceğim. Şimdi saksı bardaklarımı da hazırladım. Onları da göstereceğim. Canlarım şimdilik böyle dört tane yaprağımı kopardım. Genelde kimisinde beş altı yaprak var. Şu yaprak sapı, şu sap eğer kalınsa dört tane falan anca alıyor. Ama ince böyle yaprak, şu saplar ince ise beş altı tane de koyabiliyorsunuz canlarım. Şimdi bundan köklenmiş olanları çıkardım. Bu da dinlenmiş suyumuz zaten. Bu soda şişemize ağzına kadar dolu olması gerekiyor. Bunları koyduğum zaman dolacaktır. Bakın böyle kırdığımız yaprakları soda şişesinde olduğu için biraz böyle uzunca bırakıyoruz. Eğer suda köklendirmeyeceksek bu yaprak saplarını biraz kısaltıyoruz canlarım. Ama suda köklendireceğimiz için yaprak sapları biraz uzunca. Canlarım yapmamız gereken işlem bu. Ama bunu böyle aldınız, böyle kuytu bir yere koyarsanız çok zor köklenir ya da köklenmeden çürüyebilir. Şimdi canlarım bunu ben ya çiçek rafıma koyuyorum. Bunların bazılarını çiçek rafıma koyuyorum. Bazılarını da camdaki çiçeklerimin, şöyle göstereyim. Hemen burada başka bir çiçeğim var. Farz edelim ki bu çiçeğim camda. Hemen böyle bunun dibine koyuyorum. Mesela hemen bir tane daha koyuyorum. Bunlar camda bu şekilde kökleniyorlar bir tanelerim. Ama şunu da söyleyeyim. Benim evim birinci kat. Camlarım çok fazla güneş almıyor. Aşırı güneş alan camlarda da bu yapraklar yanabilir. Şimdi kış, kış güneşi yakmaz ama önümüz yaz. Yazın bu işlemi yapacak olanlar yani çok aşırı güneşe de konmaması gerekiyor menekşe yapraklarımızın. Şimdi canlarım çok güzel köklendiler dedik. Şimdi bu köklü olan menekşe yapraklarımızı ben bugün ekimini yapacağım. Bakın. Hepsini şöyle göstereyim sizlere. Tabi bunların içinde köklenmemiş olanlar da var. Ben e, sizlere göstermek için köklenmişlerini bu şekilde aldım. Menekşe videolarımı izleyen çoğu arkadaşlarım, kardeşlerim bilir. E, benim ektiğim toprak bu. Bu markayı ekiyorum ve çok güzel oluyor. Tabi bazen perlit de katıyorum, vermikülit de katıyorum ama perlit, vermiküliti olmayanlar için şimdi sadece bu toprağı ekeceğiz. Bunda da çok çok güzel yetişiyor canlarım. Vermikülit ve perlit katarsanız birkaç gün daha önce filizlerini verir ama bunda da iki üç gün geç olsa da bu da çok kaliteli bir topraktır. Şimdi bunu Böyle tabağım var. Tabağıma dökeyim. Bugün arkadaşlar sadece bunları kullanacağım. Sizler için çok kişi vermikülite ulaşamıyor. Ulaşamayanlar için sadece hazır ve kaliteli toprakta, daha önceleri bu toprağı beş liraya alıyorduk ama şimdi bunu on lira canım takipçilerim. Kaç litreymiş? Çiçekçim bunu on liraya sattı. üç litre. üç litre Seltop marka toprağımız var. Buna hiçbir şey katmadan zaten içinde bolca perliti var. Burada da yaklaşık yüz tane bardak hazırladım. Canlarım tabii yüz tanenin hepsini doldururken size gösteremem. Şimdi böyle birkaç tanesini dolduralım. Canlarım görüyorsunuz, e, kameramı da kapatmadım, hiçbir şey yapmadım. Sadece ve sadece e, bu hazır aldığım kaliteli toprağa ekiyorum. Bu kadar doldurmamız yeterli. Bardaklarımın altını da her sefer söylüyorum. İki tarafından deldim. Şimdi ilk ektiğimizde az az sulayacağız. E, suyu dışarıya çıkmayacak. Ama menekşelerimiz yavru verip gelişmeye başladıktan sonra biraz daha çok sulayacağımız için su içinde kalmasın, toprağımızda fazla olan su aksın diye, daha sağlıklı olsun diye asla ve asla şu alt kısımlarını delmeden ekmeyin. Ben hemen iki tarafından makasla minnak minnak kestim. Şimdi dediğim gibi çok suya ihtiyaç olmayacakları için şu on beş yirmi gün ya da bir ay altı delik olmasa da olabilir ama yavru verdikten sonra biraz daha çok sulayacağımız için delik saksılara ihtiyaç duyacağız. Ben onun için her ektiğim menekşenin pet bardağın altını kesiyorum. Canlarım şimdi ben doldurayım, sonra görüşelim. Topraklarını doldurdum. Allah nasip ederse ekmeye geçelim bir tanelerim. Öncelikle bakın. Şu an toprağım kuru, hiç nemlendirmedik. Ektikten sonra sulayacağım. Toprağımız nemlenecek o zaman. Bakın canlarım. Zaten köklü. Hemen e, çok fazla derine ekmiyoruz. Çok fazla derine ekersek yavruların çıkması zor olur bir tanelerim. Soda şişesinde köklendirdiğimiz menekşelerimizi bu şekilde ekiyoruz. Şuraları çürük değil canlarım, köklenirken köklenme aşamasında o şekilde oluyor. Bakın. Derine ekerseniz yavruların çıkıp filiz vermesi, bu yaprakların filiz vermesi daha geç yavru verir ama bu şekilde biraz yüzeye ekerseniz Daha çabuk yavru yapacaktır. Canlarım, tabii ki bunların sapları, çiçek sapları biraz uzun. Niçin uzun? Çünkü soda şişesine koymamız için, suya ulaşabilmesi için şu sap kısmını uzun bıraktık. Normalde biraz şöyle daha kısaltıp da ekiyoruz ama bunları şişede köklendirdik. Böyle çok güzel oldular bir tanelerim. Şimdi Allah nasip ederse ben bugün sizlerin karşısında çok uzun sürer videom. Yaklaşık yüz tane suda köklendirilmiş böyle menekşe yaprağı ekeceğim ve onların sonuçlarını sizlere göstereceğim. Bunlar şu anda köklüler ama yavru vermeleri belki yirmi yirmi beş günü bulabilir. Yavrular vermeye başladıklarında tekrardan paylaşacağız. Soda şişesine yapraklarımızı kırdık koyduk. Az önce mesela kırdık koyduk. Bu yapraklarımız ne zaman sürede kökleniyor? Ben bir tanenin üstüne tarih atmışım, bir tanenin yirmi dört gün, yirmi beşinci günü çok güzel köklenmişler bir tanelerim. yirmi yirmi beş günde yavru vermesi bulur. Bu da yaklaşık işte seradan on on beş gün daha geç yavru veriyor demektir. Seralarda yapamıyoruz, üretemiyoruz diyenler için bu yöntemi göstermek istedim. Oldukça başarılı bir yöntem canlarım. Bakın bir tanelerim oldukça, yani köklüler. Bunlar yirmi beş günlük bir sürede bu duruma geldiler. Ben şimdi hepsini ekeyim, biraz daha ekeyim, sonra yerine görüşelim. Canlarım, gördüğünüz gibi videoda zaman kaybı olmasın diye bunları karşınızda ektim. Bunları da şimdi doldurdum canım takipçilerim. beş soda şişesinden oldukça çok menekşeler ektik şimdi bugün. Görüyorsunuz daha da çok ekeceğim. Ben yaklaşık yüz tane bardak hazırladım. Şimdi sadece niye bu kadarını ektim karşınızda? Bir torba toprakla yirmi sekiz tane saksı doldurduk. Ee, tabii şimdi videonun arkasından ben e, bir sürü daha ekeceğim. Soda şişesinde köklendirilmiş yaklaşık yüze yakın e, menekşe ekeceğim. Bu da çok sağlıklı bir yöntem dedik. Şimdi canım takipçilerim bakın e, ilk ektik. Bu şekilde suluyoruz. Bunlar şimdi suda zaten durmaya alışıklar. Su ihtiyaçları olacaktır. Yaklaşık iki üç günde bir azar azar sulayacağız canım takipçilerim. Bunları yine aydınlıkta tutmanız lazım. Karanlık kuytu köşelerde menekşeler yetişmezler. Ben çiçek rafıma koyacağım. Şu anda üretimde olan en üst katında üretim rafımda milli çiçekleri var. Onlardan da otuz otuz beş saksı üretim yaptık. Şu anda onlar oradalar ama onların artık ihtiyacı kalmadı ışığa. Onları oradan alacağız. Yaklaşık on on beş gün sonra zaten milli çiçekleri dışarıya çıkacaklar. Bu yavruları çiçek rafımızın en üstüne koyacağız. Üretim rafımızın.
Şimdi ben hepsini yavaş yavaş bu şekilde suluyorum. Toprağımız kuru olduğu için bunları serada yapmayacağız. Bunları açıkta üretimini yapacağız canım takipçilerim. Seraya koymayacağım için toprağının nemli olması lazım. Köklenip yavru vermesi için bunların e, tamamı köklüler. Köklü olanları ektik. E, eğer direkt kırıp yapsaydık tekrardan seraya koyacaktık. Siz bu aşamada seraya koyabilir misiniz? Ben serada yavru vermesini istiyorum derseniz canlarım, serada da bu şekilde yetiştirebilirsiniz. Soda şişelerinde köklendirdikten sonra bu şekilde ekersiniz. Tekrar e, ektikten sonra az sulayıp seraya koyabilirsiniz. Eğer seraya koyacaksanız bu kadar çok sulamanıza gerek yok. Zaten seranızın neminde yavrular çıkacaktır. Azar azar hemen ikişer kaşık suyunu verseniz yeterli olur. Ben hatta biraz daha da vereceğim. E, suyunu şöyle şimdi masamın üstüne akabilir. Saksıların altı delik olduğu için bunların altlarına altlıklar koyduğum zaman çok az daha sulayacağım canım takipçilerim. Çünkü çok kuru toprak. Kuru topraklarda da eğer nem olmazsa menekşeleriniz e, yavru vermesi gecikir. Canım takipçilerim, soda şişesinde birçok arkadaşlar merak ediyor. Soda şişesinde de köklendirme böyle oluyor. Cam kenarına koyamasanız bile canlarım, biraz böyle aydınlık yerlere koyarsanız köklenmesi yirmi beş günde falan ekilecek duruma geliyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.